Şimdi bir de Birinci Dünya haberleriyle içinizi karartmak istedim. Aslında Birinci Dünya haberi diyorum da bunun da ucu bize dokunacak. Özellikle kadına yönelik şiddet falan bunu konuştuğumuz bir bugünlerde Twitter yeni bir karar aldı. Artık şey olmayacakmış. İnsanları bloklayamayacakmışız. Neden Rahşan Gülşan?
Selamlar, sevgiler, saygılar sevgili Nevşin'cim.
Hello.
Bu neden sorusunun çok saçma bir cevabı var. Çünkü Elon Musk bu ekranda gösterdiğin tweet'teki gibi it makes no sense diyor. Bunun bir anlamı yok diyor bloklamanın. Saçma sapan bir şey diyor. O yüzden kaldıralım diyor ki community note denilen ve hani bir tweette yanlış bilgi olduğunda işte Twitter'daki kullanıcıların doğruyu yazdığı bir not da düşülmüş bunun altına ki ne diyor notta? Blocking yani insanları engelleme basit bir güvenlik özelliğidir diyor. Evet, bloklama basit bir güvenlik özelliğidir. Bloklama nedir aslında onu anlatalım istersen önce. Twitter'ı kullanırken X'i, yaşlıyım evet Twitter diyorum hala. X'i kullanırken eğer bir kullanıcıdan rahatsız olursanız, onun görüşlerinden hoşlanmazsanız, ne bileyim kaşının üstünde gözü var derseniz, çünkü patron sizsiniz, sizin hesabınız orası. Bu kullanıcıyı blokluyorsunuz. Blokladığınız anda bu kullanıcı artık sizin herhangi bir üretiminizi göremiyor, herhangi bir etkileşiminizi göremiyor ve size mesaj gönderemiyor. Dolayısıyla tamamen onunla bağınızı koparmış oluyor. Ve bunu da görüyor. Yani siz onu engellediğinizde, hesabınızı aradığında, hesaba girdiğinde işte bu kişi tarafından tweetlerini görmen engellendi diye de yazıyor. Ve bu hakikaten kadına karşı şiddetin, azınlıklara karşı şiddetin, politik şiddetin, fikirsel ayrılıkların, birçok şeyin birinci savunma hattı, ilk hattı bloklama. Tabii ki bloklama %100 yeterli, %100 olağanüstü kişiyi koruyan bir özellik tabii ki değil. Çünkü biliyorsunuz çakma hesaptan hesabınıza bakıp gönderilerinizin ekran resmini alabiliyorlar. Ama hikaye bu değil. Hikaye caydırıcılık olması. Yani size kafayı takmış o %1 dışında %90'ı, %95 insanları sizi rahatsız etmesini düşündüğünüz, troll olduğunu düşündüğünüz, en önemlisi size şiddet uygulayacak olan eski sevgiliniz, ne bileyim size kafayı takmış, sizi tanımayan insanlar vesaire gibi bu gereksiz etkileşimleri size koruyan bir özellik. Elon Musk ilk geldiğinde, yani 2022 yılında X'i satın aldığında, Twitter satın aldığında bu değişiklikleri yapacağın sinyalini verdi aslında. Özellikle 2023 Ağustos'unda benzer bir tweet attı ve bloklamayı kaldıracağını söyledi. Ancak bir anda Twitter'da dünyanın ayağa kalkmasıyla bunu birazcık öteledi. Gördüğümüz kadarıyla şimdi düşünüyor bunu yapmayı.
Peki ben bir şey soracağım. Şimdi burada şey mi olacak? Ben birini blokladım ama gene de onun tweetlerini göreceğim mi? Yoksa o mu benim tweetlerimi görecek?
Şöyle olacak. Evet, bu kişi artık herhangi birisi onun gönderisini repost ettiğinde, retweet ettiğinde sen onu göreceksin time'ında.
O senin iletilerini görebilecek ancak sana cevap yazamayacak. Tek engel bu. Fakat istediği gibi ekran resmi alabilecek. Senin kimlere ne cevap verdiğini, kimlerle diyalog halinde olduğunu, kimlere etkileşim verdiğini, kimleri takip ettiğini, kimlerin seni takip ettiğini detaylı bir şekilde görebilecek. Şu an göremiyordu. Dolayısıyla bu hakikaten dünyanın dört bir yanındaki öncelikle kadınlar için, sonra da azınlıklar için ve paşa gönül kriter sahibi olan insanlar için. Ben mesela kendi adıma ortak politik görüşte olmadığım trollerin, insanların gönderilerini görmek istemiyorum ve onları engelleyip timeline'ımdan sonsuz boşluğa gönderiyorum ve kendime göre bir timeline oluşturmuş, bir akış oluşturmuş durumdayım. Kendisi her fırsatta ifade özgürlüğünü...
Hepimiz Melih Gökçek'in tweetlerini görmek zorunda kalacağız. Melih Gökçek de bize görecek ama.
Evet.
O da herkesi blokluyor ya.
Evet, aynen.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi işin esprisi bir tarafa, Elif Yaşar güzel bir şey sormuş. Gerçekten bazen porno içerikli hesaplar çok takipçisi olan hesapları etiketliyor. Sen saçma sapan bu içerikleri görüyorsun mesela. O zaman onları da bloklayamayacağız, öyle mi?
Onu bırak, engelleyemeyeceğiz veya senin engellediğin, suç teşkil edecek hesaplar seni etiketlediği zaman ki bu interaction'ı kısıtlayacak gibi görünüyor. Yani şimdiki bloklamada seni etiketleyemeyecek gibi görünüyor. Ancak seninle etkileşim halindeymiş gibi görülme ihtimali var. Bu işten çocuklar çok büyük yara alacaklar. Siberbullying dediğimiz siber aşağılama, siber zorluklar yaşayan gençler çok büyük sıkıntı yaşayacaklar. Çünkü çoklukla bu genç insanlar kendilerine karşı yapılan bu aşağılanma, horlama vesaire şeyleri toplumla paylaşmayı tercih etmiyorlar. Bu konuyu etrafındaki insanlara paylaşmıyorlar. Blokluyorlar kendilerine bu tarz kötü girişimde bulunan insanları. Ancak çok büyük darbe alacak bu gençler ve çocuklar bu blok işi kalktığı zaman. Çocuk tacizcileri için inanılmaz bir fırsat olacak ve tabii bunu nasıl yapacağı da aslında birazcık şüpheli. Bu arada herkes şunun geyiğini yapıyor. Elon Musk'ın çocuklarından bir tanesi Vivian Jenna Wilson trans biliyorsun ve Elon Musk'ı bloklamış durumda. Herkes diyor ki kızının tweetlerini görmek için kaldırıyor. Ama hayır, aslında bence iki tane asıl amacı var bunun. Biri etkileşimi arttırmak. Yani nefret ettiğiniz hesapları tekrar görür hale gelmek, nefret ettiğiniz insanları tekrar görür hale gelip daha sinirlenmeniz ve etkileşime girmeniz veya çok hepimizin yaptığı bir şey var. Akışımıza düşen reklamları engelliyoruz, reklam hesaplarını. Çok tuhaf reklamlar gösteriyor X bana. Mesela Arap ülkelerinden reklamlar gösteriyor. Dilini bilmediğim ülkelerden, bir sürü ülkeden reklam gösteriyor. İlgilenmediğim konularda reklam gösteriyor ve bunu o kadar sık yapıyor ki engelliyoruz bu reklam verenleri ve bir daha görmüyoruz bu reklamları. Dolayısıyla en büyük dertlerinden bir tanesi bu. Zaten Elon Musk'ın aslında ana sorunu 44 milyon dolar vererek satın aldığı X'i nasıl para kazanabilir hale getirecek olması. Hatırlarsan ilk geldiğinde başka platformlardan link içeren tweetlerin engellenmesi kararını almıştı bir gecede. Yani biz Instagram linkimizi paylaşamıyorduk, Instagram'dan bir şeyimizi profilimize koyamıyorduk ve hakikaten yine dünya ters mers olmuştu.
Bunun üzerine hem bu özellik geri gelmişti hem de Elon Musk o gün bir tweet atarak demişti ki bundan sonra böyle büyük politika değişikliklerini asla size sormadan bir anket açmadan yapmayacağım demişti. Ancak yine bir gecede durum değişti ve çok değişik <unintelligible>
Zaten şöyle bir şey yaptı. Başka bir şeyden link paylaştığın zaman algoritmada göstermiyor o tweet. Mesela ben bu YouTube yayınlarının linkini paylaşsam onların görüntülemesi çok düşükte kalıyor.
Tabii şu anda Tabii.
Kendi özgün içeriğini istiyor. Hani eskiden ben mesela bir haberi paylaşırken onun üzerine bir yorum yaparken haberin linkini paylaşıyordum. Baktım öyle olunca göstermiyor tweet'i. Haberin reklam ama şey ekran görüntüsünü paylaşıyorum yani insanların önüne daha çok düşsün diye.
Yani, insanlar tabii ki Elon Musk Twitter'ı satın alırken bütün bu endişelere sahipti ve Elon Musk'ın ben ifade özgürlüğüyle geliyorum, ifade özgürlüğü size vaat ediyorum cümleleriyle gelmesi sadece onun o her yaptığı şeye Allah Allah diye kendini yerlerine atan, yerden yere atan hayran kitlesi dışında herkes bir kaşını kaldırıp karşıladı. Şu an ben kaşımı kaldıramıyorum botokslu olduğum için ama kaşımı kaldırdığımı düşünün, şu kaşımı özellikle. Dolayısıyla da yaşadıklarımız endişelerimizin ne kadar yerinde olduğunu gösteriyor. Bu araştırmaları yaparken bu sabah fark etmemişim. Twitter CEO'su, X CEO'su Linda Yaccarino ki çok zor buldu Elon Musk X'e CEO olacak birisini. Linda Yaccarino NBC Universal'da çalışıyordu reklam pazarlama müdürü olarak ve Kadife Çekiç diye bilinen bir kadın kendisi. Linda Yaccarino 15 Ekim'de bir Global Government Affairs'in yani küresel devlet ilişkileri bölümünün X'in resmi hesaplarından bir tanesi demiş ki, alıntılayarak demiş ki X'te bizim kimliğimiz ifade özgürlüğüdür demiş. Bu tweette ne diyor? Diyor ki BTK'dan yani Türkiye BTK'dan yapılan bir isteği reddettik. Bunun biz hukuksuz olduğunu düşünüyoruz ve bu hesabı biz engellemedik ve biz inandığımız bu fikir özgürlüğü prensipleri doğrultusunda yakarız, yıkarız, her şeyi yaparız gibi de bir şey yapmışlar.
Yalnız bu ilginç çünkü normalde engelleyiveriyor Twitter.
Ancak
Yani o hükümetle hiçbir sıkıntı yaşamıyorlardı. Bizimkiler yazıyor engelleyinde çat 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 bunlar da engelliyordu.
hayır işte zaten burada bir tuhaflık var çünkü
Bu abla yeni mi geldi? Herhalde buraların yenisi bu.
buna söz konusu hesabın kim olduğunu bulmak biraz güç oldu ama solcu gazete hesabı gibi görünüyor. Çünkü bunun dışında herhangi bir hangi hesabı korudukları, hangi hesabı kapatmayı reddettikleri gibi bir şey yok ve solcu gazetenin bu Mersin KYK yurdundaki bir haberi paylaşmıştı. Hatırlıyor musun? Taciz haberi, kızları taciz ettikleri, otomobile aldıkları gibi kalabalık bir öğrenci grubu yurdun önünde toplanmıştı. Sonra valilik açıklama yapmıştı. Bu haberden dolayı engellendiğini, erişim engeli getirildiğini söylüyor Solcu gazete. Ve Linda Yaccarino da bu şeye uyulmadığını söylüyor ama hesap şu anda engelli. Başka bir hesabı mı kastediyor veya daha büyük bir hesabın kapatılması istendi, buna mı karşıttılar? Açıkçası ne alıntılarda ne de mentionlarda bunu bulamadım. Tabii şöyle bir şey de var. Mesela Solcu gazete kimdir bilmiyoruz. Çok büyük bir hesap. Künyesi yok. Kimler hazırlıyor oradaki haberleri? Dünya görüşleri gerçekten nasıl? Çünkü takip ediyordum uzun zamandır ve siyasi görüşün iki tarafına da kayan Böyle göz kırpan haberleri oluyordu. Dolayısıyla bu hesapların biz kim olduğunu, ne olduğunu da bilmiyoruz aslında. Ama tabii ki ifade özgürlüğü kapsamında arkasında durmak zorundayız diye düşünüyorum. Twitter
Şey konusunda haklısın. X'te o çok oluyor. Ya hep böyle algı operasyonu denen şey böyle yapılıyor zaten. Mesela bak böyle şeyler var. Artık onu herhalde bizim hükümete yakın medya ajansları yapıyor bence. Böyle Atatürk profilli falan şeyler. Böyle birkaç tane çok Atatürkçü gibi.
Çok üzülüyorum.
Ondan sonra şak aslında şeriatta en iyi falan gibi böyle birdenbire böyle bir Evet.
Çok üzülüyorum. Yani Atatürk'ün böyle şeylere alet edilmesine çok üzülüyorum kendi adıma.
Evet.
Şimdi Twitter Jack Dorsey'e aitken belli aralıklarla Transparency Report yani şeffaflık raporu yayınlıyordu. En son 2021'de yayınladı ve Elon Musk satın aldıktan sonra geçtiğimiz aya kadar yayınlamadı böyle bir rapor. İlk kez bir ay önce yayınlandı. Hatta seninle paylaşmıştım hatırlarsan özel görüşmemizde. Ve bu rapora göre Türkiye 9364 içerikle ilgili engelleme talebinde bulunmuş ve dünyada ikinci ülke. Ondan önce Japonya geliyor enteresan şekilde ve bu taleplerin 6332 tanesi karşılanmış. Yani çok büyük bir oranı karşılanmış engelleme taleplerinin Türkiye'den gelen. Twitter yani %70.8 oranında karşılamış. 2020 yılında bu karşılanma oranı %54 civarındaymış. Dolayısıyla burada hani daha bir devletleri dinleme durumu söz konusu. Hatırlarsan yine burada konuşmuştuk. Elon Musk Brezilya ile bir problem yaşadı, bir Brezilya'daki yargıçla ilgili. X orada kapatıldı, uydu bağlantısı kapatıldı biliyorsun ve biz buna karşı dururuz, işte bizim ifade özgürlüğü vesaire. Günlerce o insanı paylaştı işte acayip AI fotoğraflarla vesaireyle. Şimdi öğreniyoruz ki X yani Twitter Brezilya'da o cezayı ödemiş. İstenilen içerikleri kaldırmış. İstenilen hesapların kimlere ait olduğunu bilgilerini paylaşmış ve yeniden böylece yayına geçmiş. Şimdi başka bir problem daha var bu bloklama işinde bu arada. Hem Apple'ın App Store'u hem de Google'ın Google Play'inde belli kurallar var. Eğer siz sosyal medya uygulaması koyacaksanız bu uygulamaların, uygulama dükkanlarına bu şeylerin bir kural var. Diyor ki kullanıcıların içerik üreterek oluşturduğu akışlarda kullanıcıya içerikleri engelleme, filtre etme, dilediği gibi kendi moderasyonunu yapma şansı verilmelidir diyor. Her iki uygulamada da bu net bir şekilde yazıyor. Ekran resimlerini şu anda paylaşıyorsun. Hatta geçen sene Apple bir sosyal medya deneyi yapan ve sosyal medya uygulamasını yüklemek isteyen bir developer'a, program geliştiriciye tam da bunu açıklayan bir mesaj atarak programı da koymamış, uygulamayı yerleştirmemiş uygulama dükkanına. Dolayısıyla da burada büyük kavga çıkacak gibi duruyor. Ayrıca European Digital Act var biliyorsun. European Marketing Act gibi bütün bu Avrupa'daki dijital içerik üreticilerin işte Google'ın, Meta'nın, Alphabet'in hepsinin hareketlerini düzenleyen uzun bir metin biliyorsun. Bu metinde de gatekeeper olarak tanımlanıyor. Twitter gibi, Instagram gibi, Facebook gibi uygulamalar yani bekçi olarak tanımlanıyor. Bekçilerin de buradaki Bu uygulamayı kullanan insanların güvenliğini sağlama zorunluluğu bulunuyor. Dolayısıyla bütün bunlar bir problem ama şu aklıma geliyor. Acaba Elon Musk X'i bu uygulama marketlerinden çıkarmayı mı düşünüyor? Çünkü %20 onlara para ödemek zorunda biliyorsun. Komisyon ödüyor bu Blue üyelikleri için. O zaman da buna karşı çıktığını söylemişti. O yüzden bence ortalık birazcık şeylere gebe, olaylara gebe. Ama dünya ayağa kalkmış durumda tekrar bu blocking işiyle ilgili.
Bir de tabii seçim için mi diye, seçim için mi yapıyor? Herkes Trump'sal tweetleri yani çünkü Trump'ın destekçisi ya, hem para bağışlıyor hem işte mitinglerine katılıyor şu bu. Bayağı demokratlara savaş açmış durumda orada. Anladığım kadarıyla ticari bir sürtüşme de var demokratlarla arasında. Onun için bayağı bir siyaset yapıyor. Hani acaba o da mı var? Herkes Trump tweetlerini, Trump destekçisi tweetleri görsün kardeşim ya, bu şey de olabilir. Ya adamlar için en büyük pazar Amerika ya. Aslında muhtemelen onu düşünüyor adam en şu anda diye düşünüyorum ben.
Tabii, tabii. Yani kişisel olarak ben şeyi yaşıyorum şu anda. Republican bir başkanın yönettiği bir kasabada yaşıyor gibi hissediyorum kendimi şu anda X deneyimimde. Çünkü işte For You şeyi var biliyorsun, sizin için seçtikleri bir kuratörlük yaptıkları bir güya AI tarafından AI ve insan moderasyonuyla bir arada yapıldığını söylüyor. Hibrit bir moderasyon yapıldığını söylüyor o bölüm için X. Orada ben daha önce hiç görmediğim, bana çok hani benim etkileşimde bulunduğum hesaplardan çok farklı, benim politik siyasi eğilimlerimden çok farklı insanları görüyorum ve sürekli sessize almış olduğum halde Elon Musk'ın tweetlerini görüyorum. Burayı bence çok ciddi manipüle etmeye zaten başladılar. Bunun daha da devamı gelecek. Ve şu anda bütün işte sen de ben de biliyorsun aktif bir şekilde Amerikan seçimlerini takip ediyoruz. CNN'den, MSNBC'den, bütün kanallardan. Hepsi X'in artık seçimde önemli bir oyuncu haline geldiğini kabul ediyorlar. Ve bu çok tehlikeli dünya için. Çünkü Elon Musk aslında kırılgan erkek egosu olan bir erkek <laughs> diyeyim. Ben tam öyle şey tanımlayayım. Çok kırılgan, kadınlarla iletişim konusunda bence ciddi sıkıntıları var. Kadın olmak deneyimiyle ilgili bir fikri yok. Bu konuda hiç düşünmemiş ve aldığı kararlar çoklukla o erkek egemen kültürden geliyor ve bu hepimizin hayatını etkiliyor. Hatta bir fotoğraf dönüyor bugünlerde, görmüşsündür. O satın almadan önceki Twitter'daki çalışanların fotoğrafı, sonra satın aldıktan sonraki X'teki çalışan tüm böyle herkesin erkek olduğu fotoğraf ve bu kadınların hayatına yansıyor. Bir kadın olarak ve kendimce çok büyük bir hesabı yöneten biri olarak popüler günlerimde, bilinen bir gazeteci olduğum günlerden kalan çok ciddi bir takipçi kitlem var benim Twitter'da.
Hala öylesin bebeğim ya, aşk olsun.
<chuckles> Teşekkür ederim ama öyle olmamaya çalışıyorum. Şunu yaşıyorum. Ben hani işte 49 yaşındayım. Artık hayatın böyle olgunlaştırdığı, daha sakinleştiğim bir yerdeyim. Kimseyle kavga etmek istemiyorum. Bloklamak en huzurlu yöntem. Blokluyorsun ve uzayın derinliklerine gönderiyorsun. Ondan sonra yardımcı hesaptan ekran resmini mi almış, sana oradan laf mı sokmuş, umurunda bile olmuyor. Ama bu ülkede ne kadınların ne biçim tacizlere uğradığını görüyoruz biz X'te. Benim çok yakın bir sanatçı arkadaşım çok uzun bir süre ona kafayı takmış bir şizofren tarafından hem fiziksel hem de Twitter'da çok ciddi taciz gördü. Onunla iletişime giren hepimize korkunç tacizlerde bulundu bu insan. Hepimiz dava açtık ona vesaire. Bunun ne kadar bezdirici bir şey olduğunu biliyorum. Hele hadi ünlü insanlar biraz daha alışık böyle örselenmelere ama kadınlar çok da alışık değil. Keza erkekler de bence böyle tacizler yaşıyor. En azından bir başka cinsel alanda olmasa bile onların da var. Onları bully eden insanlar var. Bu herkesi bir anda korumasız bırakmak demek. Küçük insanları hakikaten Pages'tı galiba. Türkiye'de kaldırıldı yayından biliyorsunuz.
Ha evet, onu soracaktım. Evet, hani bu Elon, ha o fotoğraf. Evet Ufuk sağ olasın, süpersin.
Bravo Ufuk, tebrik ediyoruz seni.
Eski Jack zamanı Twitter çalışanları, Elon zamanı X çalışanları, aynı yer, şey farklı.
Şimdi bir de bir şey seyrettim. Wall Street Journal'da bir yıl önce yayınlanmış, YouTube kanalında Wall Street Journal'ın. 3 ayrı SpaceX'ten, Tesla'dan ve bir şirketinden daha ayrılmış 3 ayrı yüksek yönetici isimlerini ve şeylerini vererek Elon Musk'la çalışmanın nasıl bir deneyim olduğunu anlatmışlar. Gerçekten korkunç. Sabah 2'de mail atarmış sabaha karşı ve cevap beklermiş mailine. Sabaha karşı 4'te insanları işten çıkarırmış. Bir yeri satın aldığında %50'sini o çalışanların işten çıkarıp çalışanları daha fazla çalışmaya zorlarmış ki bunu aslında X'te de yakından yaşadık. Tabii ki Elon Musk bir kalemde silinecek bir isim değil. Daha birkaç gün önce gökyüzünden gelen bir roketi chopsticklerle tutmasını övgüsü ve coşkusuyla hakikaten onu paylaştık. Şu anda Jüpiter'e doğru bir uydu gidiyorsa bu onun sayesinde gidiyor. 6 yıl sürecek bir şeyin başında. Tesla'lar zaten günlük hayatın içinde ama bu yüzüyle karşılaşmak, gerçek yüzünü görmek benim gibi birçok insanı bu ürünlere, bu devrime, bu şeye karşı da bakışı birazcık mesafeli hale getiriyor.
Evet ama bir şey söyleyeyim. En son şunu, mesela gerçekten neden öbür Blue Sky'lar, Mastodon'lar, şunlar bunlar niye tutmadı? O olmadı. Yani Twitter nasıl bir değerse tamam kullanan var falan yazıyorsunuz arkadaşlar da Threads Mreds. Ya sonuçta bak Netanyahu Twitter'dan açıklama yapıyor. Kullanıyordur. Vardır kullanan entelektüel bir kesim kendine göre Threads Mreds ama ya sadece anlatabiliyor muyum? Hamas şeyini Twitter'dan yayınlıyor. Yani Avrupa Birliği Twitter'dan duyuruyor. Hani seni beni geç.
Kuzum.
Dünyanın büyük bir çoğunluğu burada, yani siyaset buradan yapılıyor. Niye taşınamadı başka bir yere?
Nevşin Coin, biz şeyi görüyoruz ya, Twitter'ın kapatıldığını Twitter'da mesaj atan yani politikacı büyüklerimizden görüyoruz. Yani burası vazgeçilmez bir yer. Çünkü herkes burada. Herkes burada. Ve biz o herkesle iletişim halinde olmak istiyoruz. Ben Hugh Jackman'ın da tweetlerini görmek istiyorum. Senin tweetlerini de görmek istiyorum. Arkadaşlarımın tweetlerini de görmek istiyorum. Ve bu hakikaten dünyanın en büyük kasaba meydanı aslında gerçekten. Yani bu çok doğru bir tanımdı Elon Musk'ın yaptığı bu tanım. Burada olmak çok güzel. Burada bas bas bağırmak çok güzel. Birilerinin sesimizi duyduğunu görmek, burada sinirlenmek, burada bir şeyleri kutlamak. En sevdiğim şeylerden bir tanesi işte milli maç kazandığımızda yaşadığımız coşku, voleybolcu kızlarımızın heyecanını o böyle katlana katlana paylaşmak. Çünkü yaşayan bir yer. Bu arada Bu Blue Sky bloğu kaldırmayı denemiş. Sadece 10 gün dayanabilmiş blok özelliğini kaldırınca geri getirmek zorunda kalmış. Çünkü özellikle kadın kullanıcılar çok ciddi sıkıntılar yaşamış. X'in yerine bir şey koymak çok güç ama X'in daha yaşanılabilir, daha nispeten eski hale döndürülmesi çok zor değil. Bunu da muhtemelen ya Avrupa Birliği çok radikal bir karar alacak ve arkasından eğer seçimleri demokratlar kazanırsa Amerika'da da bir regülasyona gidilecek. Çünkü bir regülasyon gerekiyor. Özellikle Elon Musk'ın bu politik embedded olmuş halinin milyonlarca erişime ulaştırılması algoritma tarafından, ki ben bunun bilerek yapıldığını düşünüyorum. Yani bunun adamın popülerliğiyle bağlı olduğunu düşünmüyorum kendi adıma. Bu Amerika açısından bence şu anda ciddi bir güvenlik tehdidine dönüşmüş durumda. Bir yandan da tabii yarın mesela 6 Ocak olayları yeniden yaşanırsa, hani hatırlarsanız Trump'ın destekçileri kongre binasına yürümüş.
Seçim sonuçlarını tanımayıp kongre binasını basması.
Evet. Şimdi çok ucuca bir yarış gidiyor Amerika'da. Kılı kılına gidiyor. O swing state'ler ucuca. İşte Georgia'da dün açıldı şeyler, kapı baca kırıldı, insanlar oy vermeye gidiyor. Ucu ucuna çıkacak. O zaman ne olacak? Elon Musk oradan gazı verirse milyonlarca insana ne yapacaklar? Tabii henüz Amerika böyle şeyler yaşamadığı için biz daha biliyorsun alışığız böyle şeylere. Biz daha görmüş geçirmiş sayılırız bu konularda aslında bu ülkede, bu coğrafyada.
Çöp kutusundan oy pusulası toplamaca falan.
Kediler var biliyorsun, jeneratörler var.
Tabii trafoya kedi kaçma olayı var.
Atı alıp Üsküdar'a geçmeler var ki hani atı alıp Manhattan'a mı geçecekler, nereye geçecekler bilmiyorum. Dolayısıyla Amerika olaylara gebe. Bu seçim de olaylara gebe bence. Yani bu iş bence karakolda biter bu kadar milimetrik gidiyor olması. Ve biliyorsun ha, dolayısıyla biz hafif böyle gülümseyerek izliyoruz şu anda başına gelecekleri Amerika'nın ama bu blok konusuna hepimizin tepki göstermesi lazım.
Dur bakalım, göreceğiz. Göreceğiz.
Kendi dilimizde de olsa bence bunları görüyorlardır.
Doğru. Peki. Tişörtün çok beğenildi Rahşan Hocam.
O, çok teşekkür ederim.
Iron Maiden.
Cuma diye giydim öğretmenim.
Ankara'da.
Bugün rahat günümüz değil mi?
Ha evet.
Bugün Evet,
Free Friday. Ankara'da Yüksel Caddesi vardı. Bu tip metal tişörtlerin satıldığı ve metalcilerin toplaşma alanı. Bir tane de Old School Bar diye falan bir yer vardı o şeysin ilerisinde. Sonra o satanist şeylerini de orayı bastılar, kapattılar yerde falan niyeyse. O satanistler bakire kız kanı içiyormuş furyasında.
Ya ben eski kemancı insanıyım. İşte biz Sis'te Volvox'u izlerdik, Şebnem Ferah'ları. Oradan kemancıya geçer Teoman'ı izlerdik Indians'la. Yani işte eski şeydeniz, eski metalcilerdeniz. Bu arada geçen yani Avrupa'nın kentlerinden bir tanesinde bir Iron Maiden konserine gittim ve şunu gördüm. Herkes saçlar dökülmüş, göbekler büyümüş. Ya böyle bizim nesil artık yaşlanmış bu konuda ama bence yine de bizim neşemiz falan iyi ya hemşirem.
Şey var bir de New Kids on the Block gördün mü? Onlar da yeniden bir araya gelmişler. O dansları yapıyorlar falan böyle şey.
Allah yardımcıları olsun. Çok zor.
Allah yardımcıları olsun.
Çok zor.
Hepsi göbüş biraz büyütmüşler falan olsun.
Hepsi arthritis olmuştur, eklemleri falan ağrıyordur. Romatizma olmuşlardır.
O kadar değil, onlar aşağı yukarı bizim yaştadır ya. Niye ağrısın sen de dur daha Allah'ını seversen.
Hemşirem yaşlıyız artık. Bunu kabul edelim yavaş. Ya ben en azından sizden daha ilerideyim. 10 yaş ilerideyim senden.
40 is the new 20 devam. Eyvallah Rahşan, sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sevgiler.